Bir sonraki durak Tabya Sokak.
Derdini söyle.
Derdin ne biliyor musun?
Ha. Ne?
Sen oradan geliyorsun.
Ha.
Bana hem yol vermiyorsun hem de hareket yapıyorsun oradan.
Ha. Ne hareket yapayım ben sana?
Böyle yapıyorsun hareket böyle. Bak deminden beri senin oradan bak. Ben frene bastım, kornaya bastım senin.
Ha. Ben genel işten arabaya yol verdim biliyor musun sen?
Bak o yol senin gitme hakkın değil o yol.
Kimin yolu?
Benim yolum orası.
Ne alaka?
Ne alaka? Dur bir dakika. Gösteririm sana.
Devam et ya şoför.
Bekle bekle. Bekle.
Hayır, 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 hayır.
Vur vur vur.
Bak.
Vur bana vur.
Var ya.
Vur. Vur bana vur. O bıçağla bana vur.
Sakin.
Vur bana vur. Vur bana bana.
Bak orada kaza yok ama ikimiz de mahvolacağız.
Ya kamera kayıtlarını götüreceğim. Polise vereceğim.
Gitme lan!
Sakin sakin. Gel kardeşim.
Bak trafikte haksız olduğun yerde kusura bakma dersin, milleti şeye getirmezsin. Tamam.
Bir şey demiyorum, ben bir şey demiyorum.
Ha.
Yani kamera kayıtlarını polise vereceğim.
Duvara atacaksın. Sokarım kamerasına.
Kamera kayıtlarını polise vereceğim ben.
Ha. Deminden beri insan der ki kusura bakma.
Sakin abi sakin.
Ben bir şey demiyorum.
Abi sakin.
Vur vur.
Hey.
Ha.
Elini kolu kötü. Sakin. Bir sakin.
Ama o bıçağa bak ben sokağını çöktüreceğim ben.
Alo.
Ya konuşma.
Sakin sakin abi
Ya.
Konuşma.
konuşma. Sakin. Elini git.
Ben sakinim gidiyorum.
Gazi Osman Paşa'daki saldırı saldırı var.
Sakin bak. Ben gidiyorum. Sakin yapmayacak.
34 Diyarbakır. 34 kapat.
Kapat kapını şoför sen de.
Tamam.
Ya devam et.
Tamam kardeşim tamam.
Ya ya konuşsana.
Adam bıçağı çekmiş karşıma ben.
Bak kapat şunu.
Çocuk var burada, çocuk.
Kapat şunu.
Abi tamam sakin.
Sakin abicim sakin.
Oğlum bir rahat dur.
Oğlum mu?
Kapatsana şu kapıyı.
Şoför sen kaza mı istiyorsun? Kapatsana kapını.
Ya kardeşim ben bir şey demiyorum usta.
Dur. Kapatsana hadi.
Tamam gideceğim.
Sen niye kapıyı kapatıyorsun?
Kapatsana lan.
Ama ben sana polis, ben sana kamera kayıtlarını
Gerizekalı mısın lan sen? Devam et şuna.